Ya belki de dolandırıcılıklar içerisinde beni en çok üzenlerden bir tanesi budur.
Nasıl oldu?
Şimdi siz e, tatile gidiyorsunuz. İşte bir hafta iki hafta kalıyorsunuz. Bir geliyorsunuz ki bütün hesaplarınız, gayrimenkulleriniz, her şeyin üzerine haciz konmuş. Her şeyin üzerine haciz konmuş.
Hmm.
Yani bit, bit, bitirmişler sizi. Gerçekten çok can yakan bir şey. Ve, ve bu tuzağa düş, düşmeyecek. Hepimiz düşebiliriz bu tuzağa. Gerçekten çok e, somut ve gerçek bir tuzak ve ne yapmaları gerektiğini ben biz burada şu anda söyleyeceğiz. O yöntem, o dediklerimizi yaptıkları takdirde bunu, bunu tamamen yüzde yüz tabii hiçbir şeyi tamamen önleyemezsiniz ama riskleri minimuma indirebilirler. Bakın ne yapıyorlar Tuğba Hanım.
Nasıl?
Şimdi bir defa, bir defa ben bizi izleyenlerden rica ediyorum. Nereye tatile gittiklerini, ne yaptıklarını lütfen sosyal medyadan paylaşmasınlar. Bir, birincisi bu.
Ha.
Şimdi bir defa birincisi bu. Şimdi öğreniyor. Diyelim ki diyor ki Cengiz Hortoğlu diyor tatile gidecek. Orada öğreniyor benim bir şekilde. Benimle ilgili bilgileri ediniyor. Ben diyelim on beş gün, yirmi gün evde yokum. Ne yapıyor biliyor musun? Şimdi bizde ilamsız takip diye bir takip yolu var. İlamsız takip. Bunun adı şu. Ben diyelim ki Tuğba Hanım'dan şu kadar alacağım var diye gitsem icraya, bir form doldursam icra dairesi bunu kabul etmek zorunda. Yasa böyle. Yani ben size şu kadar alacağım var. Halbuki hiç elinde senet yok, hiçbir şey yok yani. Hiç belge aranmıyor.
Evet.
Aranmadan size bir icra takibi yapabilirim.
Sözlü beyan üzerine. Evet.
Alacağım var dedim, gitti. O, o tebligat size geliyor. Diyelim ki siz Tuğba Hanım tatildesiniz, evde değilsiniz. Evde yoksunuz. Tebligat nereye yapılıyor biliyor musunuz? Belki birçok insan bunu bilmiyordur. Bakın şimdi kapıya bir kağıt yapıştırıyor ama muhtarlığa yapılıyor. Peki muhtarlığa, şimdi birçok insan diyordur ki ya muhtarlığa yapıldı ama süre işlemez. Hayır efendim. O yedi günlük süre muhtarlığa yapıldığı andan itibaren işliyor Tuğba Hanım. yedi günlük süre başlıyor. Diyelim yedi gün geçti, ne oldu? yedi gün geçti. Siz tatildesiniz, hiç haberiniz yok hiçbir şeyden. Kesinleşti. İcra takibi kesinleşti. Çünkü o tebligatı hızlı gönderiyorlar, şunu yapıyor, bunu yapıyorlar. Muhtarlığın yapacağı herhangi bir şey yok. Tebligat orada süre işliyor. Yani yedi günlük süre işliyor. Bitti. Ve arkasında ne yapıyorlar biliyor musunuz Tuğba Hanım? Zaten araştırmışlar sizi, neler var, neler yok, ne gayrimenkuller var, ne paranız var. Hepsinin üzerine haciz işlemi uygun. Bir bakıyorsunuz ki bütün her şeyinizi alabilir. Her şeyi sıfır indirebilirler. Her şeyi bir anda. Siz ama bu arada diyeceksiniz ki ya Cengiz Bey hiç mi bir şey yok yapacak? Elbette var. Menfi tespit davası açarsınız, şunu yaparsınız, bunu yaparsınız ama bunlar hepsi meşakkatli ve zor işler.
Evet.
Biz, biz önemli olan şey şu. O noktaya gelmeden önce ne yapacağız? Biz bugün bunu, bunu paylaşacağız bizi izleyenlerle. O noktaya gelmeden, yani biz her şeyimizle kaybetmeden veya böyle sıkıntılar yaşamadan ne yapacağız? Ya bakın bunun psikolojik etkisini bir düşünün Tuğba Hanım. Tatilden gelmişsiniz, tatilden gelmişsiniz ve böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz ve gerçekten bu insanı mahveder. Bu insanı mahveder yani.
Evet.
Ya ailenizle, eşinizle işte yıllardır birikim yapmışsınız, tatile gitmişsiniz, keyif alacağınız bir şey. Bunun kaygısı bile yeter. Bunun kaygısı bile. Peki ne yapmalıyız? Burada hemen ben, buyurun lütfen. Siz buyurun lütfen. Bir şey söyleyeyim.
Şimdi ben doğru mu anladım? Onu e, kafamda oturtmaya çalışıyorum.
Evet. Evet.
Ya, yanlışsam düzeltin beni. Muhtemelen izleyicilerimiz de e, bir e, süzgeçten geçirecektir.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ben tatile gidiyorum, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
E, bana sosyal medyadan veya herhangi bir yerden bir düşmanlık yapan ya da benim e, paramı, malımı, mülkümü almak isteyen bir kişi beni hedef olarak seçip ben tatildeyken benden alacağı olduğunu beyan ederek emniyete ya da e, bir merciye, yetkili merciye beyan ederek
Emniyete değil, icra dairesine. İcra dairesine gidiyor. Orada icra dairesinde formlar dolduruyor.
ha, icra dairesine gidiyor.
Diyor ki benim alacağım var diyor.
Ya gerçekten alacağı olan birisi de olabilir.
Evet.
O ayrı bir şey. O tam, yani bu yöntem aslında bu başka tabii ki.
Evet, o başka. Evet, bu dolandırıcılık. Evet, ay, inanılmaz bir şey.
Tabii. Bu tebligat size gönderdi, gönderdi diyelim. Tebligat geldi size Tuğba Hanım. Siz yedi gün itiraz etmediniz. yedi gün itiraz etmediniz. yedi gün sonra takip kesinleşiyor.
Ama benim elime geçmedi o, o tebligat.
Kesinleştiği andan itibaren.
Benim elime geçmedi.
Efendim?
Dolayısıyla bana ulaşmadı. Ben haberdar edilmedim.
Elinize geçmedi ama muhtarlığa yapıldı. Muhtarlığa yapıldı. Yani muhtarlığa yapılan tebligat siz diyelim ki siz muhtarlığa yapılan tebligat Tuğba Hanım aynen size yapılmış gibi geçerli.
E, muhtar da ulaşamadı. Aa.
Yani muhtarlığa bir tebligat yapıldığında yani diyelim ki ben geldi geldi tebligat. Cengiz Hortoğlu yok evde. Gitti ya da Tuğba Ağaoğlu yok evde. Gitti tebligatı muhtarlığa yapıyor. Postacının zaten görevi bunu yapmak zorunda. Kapıya bir kağıt yapıştırıyor. Kağıdı kim görecek ya da komşuya haber veriyor. Kim, hangi komşu? Kim size nasıl bildirecek? Yani bu yöntem bu. Mecburen işte kapıya kağıt yapıştırıp komşuya haber verip tebligatı da götürüp muhtarlığı yapmak zorunda. Muhtarlığı yapıldığı andan itibaren yedi günlük itiraz süresi başlıyor. yedi gün sonra yedi gün sonra o takip kesinleşti. Kesinleştiği andan itibaren o kişinin artık sizin bütün mal var. Yani hesaplarınızdan parayı çekme hakkı bile var. Yani parayı çekme derken icra dairesi aracılığıyla.
Oo.
Yani artık takip kesinleşmiş alacağı yani bu kişinin kesinleşmiş. Siz daha gelmeden bütün mallarını satışa bile çıkartabilir. Bankadaki paranızın çekilmesini sağlayabilir. O yüzden çok sıkıntılı bir iş ve gerçekten bu tek başına, tek başına bu olay çok ciddi üzerine, ciddi bir şekilde bütün televizyon kanallarında üzerine tartışılması, konuşulması gereken bir konu. Yani insanlar mağdur olup da canı yandıkları zaman işte durumun farkına varıyor. Bilmiyor çünkü bakın bilmiyor insanlar yani bunun böyle bir şey olacağını, olabileceğini düşünemiyor.
Evet.
Yani aklına bile gelmiyor.
Peki burada Sayın Hortoğlu yasal bir açık mı var ki bu kadar hızlı, e, ilerliyor bu akış?
Yani, yok, hayır. Ya şimdi siz diyelim ki ben tebligat çıkaracağım, masrafını ödüyorum.
Evet.
Daha hızlı tebligat çıkmasını sağlıyorum. Yani bir yasal açık değil. Tebligat hızlı geliyor. Yani burada bir sorun yok. Diyelim ki siz gerçekten alacaklıysanız da o tebligatın hızlı gelmesi iyi bir şey yani gerçekten alacak. Ama bu bu çete,
Tamam. Ama o muhtarlık kısmı, muhtarlık kısmı yani bana hiç benim haberim olmayan bir belge gelmiş. Ben haberdar dahi değilim, tatildeyim.
ama yasa böyle, yasa böyle.
E, benim adıma olaylar akışa girmiş. <laughs> Evet, çok enteresan.
Yasa böyle. Yani yasa mutlaka belki bu yasanın da hani bir gözden geçirilmesi gerekiyor. Muhtarlığa yapılan tebligatla ilgili yasanın yıllardır hep aynı yasa devam ediyor. Yani muhtarlığa ben neden hani süre başlasın? En azından sürenin e, benim elime geçtikten sonra başlaması gerekir değil mi? Yok, muhtarlığa yapıldığı andan itibaren tebligat başlıyor.
Evet.
yedi günde geçtikten sonra Tuğba Hanım, sizinle hiçbir alakası olmayan bir dolandırıcı o yedi günlük itiraz süresi geçtikten sonra sizden kesinleşmiş bir alacakla karşı karşıya.
Peki ne yapacağız?
Yani kesinleşmiş oluyor alacağı. Bakın o arada işte para hesabınızdan gelen para getirtilmiş olabilir, şu olabilir. Siz artık gidin arayın bulun onu. Yani istediğiniz kadar dava açın ondan sonra. O yüzden biz, şimdi, biz şu anda çok basit bir yöntem söyleyeceğiz bizi izleyenler. Çok basit. Yapmaları gereken birkaç tane madde alsınlar kağıdı kalemi ellerine.
Evet.
Söylediklerimi yapsınlar. Ve bu, bu o hayat kurtarıcı ve rahatlık bir şekilde tatillerinde yapabilecekler. Bakın şunu yapacaklar. Şimdi UYAP'ta kırk altmış diye bir abonelik sistemi var. Abone olmak için bir ücret, ücret ödemiyorsun. Sadece size S M S gelirse, hani bir icra takibi var, bir dava var diye. O zaman bir üç lira mı ne sanıyorum, yanlış olmasın, bir mesaj ücreti ödüyorsunuz. Bu kadar.
E, Tuğba Hanım. Bakın kırk altmışa hemen abone olsunlar.
Hı hı.
Çok basit abonelik.
UYAP. Hı hı. Hı hı.
UYAP, evet. Ben mesela tam aboneyim. Ben tam aboneliğin anlamı şu. Benimle ilgili bir şey olduğunda sadece beni değil, dosyada kim ne yaptıysa hepsinin bütün bilgileri bana gelir. Veya bir icra takibi yapıldı benimle ilgili.
Hı hı hı.
Ben o icra takibini ekranımda mesaj gelir bana. Sizinle ilgili bir icra takibi veya bir dava açıldı veya davada şu oldu diye bütün o şey gelir. Son derece mu- muhteşem bir yöntem bu. Muhteşem bir şey. Ve ya diyelim ki hani oradan şunu da yapsınlar, şunu rica ediyorum özellikle tatile gidenlerden. Bunun dışında muhtarlığa bilgi versinler ya, bu kadar zor bir şey değil. Hani, bu, hani atlanır, şu olur, bu olur, mesaj geç gelir, bilmem ne şu olur. Yani muhtarlar da desin ki ben şu tarihler arasında tatildeyim, lütfen bir şey olduğunda beni uyarın, telefon açın ya da mesajla bildirin desinler. Yani bu, bu iki tane şey yapmaları durumunda bütün riskleri tamamen tabii ortadan kaldıramam. Ama bu riskleri minimuma indirme şansımız var.